Skibidi Tuvalet'in 68. bölümünün ikinci partisi sonunda yayınlandı. Saat şu an gecenin biri. Hızlıca bu videoyu çekip size yetiştireceğim. Şimdi hızlıca izleyip 18.00'da da teori videosunu yayınlayacağım. Detaylı teori videosunu. Abone olduysanız, like attıysanız yeni bölüme geçelim. Aa, ne olacak? Tuvaletleri vuruyoruz. Ne oluyor? Orada bir poster vardı. Bakacağız hepsine. Merak etmeyin, şu an laboratuvarın içindeyiz. Bakın bunların hepsi normal tuvaletler. Sifonlarını çekiyoruz. Biz plunger kameramanın povundan görüyoruz şu an. Burası asıl base sanırım. Asıl sığınak. Abi gecenin köründe çıkar mı bir bölüm ya? Aha. Yeşil ışıklı bir aletle hackledik sanırım. Kapıyı açmak için. Yine pembe kıyafetli. Aha. Tuvaletler. Bunlar çok zayıf tuvaletler bu arada. Şu an tuvaletlerin ana base'ine, ana sığınağına girdik ama bunlar çok zayıf. Bak yeşil bir şey var o bizim pembe kıyafetli de. Bak biz de diyoruz ne oluyor diyoruz. Yeşil ışık. Bu kim? Bu ne lan? Abi ne oluyor şu an, dur. Gitme diyor, gitme diyor, dur diyor. Tuzak, kesin tuzak. Aha. İnşaatçı tuvalet. Tuvaletler burada herhalde yapılıyor, evet. Tuvaletlerin yapıldığı yeri gördük. Ana mekana bastık. Etrafta Dafu mafu görebiliriz. M07 09'u. Dikkatlice inceleyeceğiz bu arada yarın. 18.00'da. Saldırma diyor. Sessizce bakıyoruz. Aha. Dafuk şu an ekledi sanırım bizi. Görmemizi engelliyor. Aha kırmızı. Bizi fark ettiler sanırım. Walter White ve Jesse. Ne alaka? Bizi niye fark ettiler? Dafuk bizi fark ettirdi. Niye acaba? Aha. Şu yeşil ışıklı var ya, pembe kıyafetli. Onu da önceden povunu görmüştük. Kendisi şey yapıyor. Kendisi Dafuk'un gücüne sahip, bir silahına sahip. Ya Dafuk'la bağlantısı var. Başka bir tuvalet geliyor. Geçtik. Ulan ölmesin. Ölmesin. Ne oluyor? Ölmedik. Tamam. Hoparlör adam ölmedi. Biz şu an nereye iniyoruz? Bir asansöre geldik. Aa ölme ya. Lan bunlar hep ölüyor bu kulaklık adam ne ya? <laughs> Aa kendi lensini bize verdi. Biz plunger kameramanız. Ve öldü. Evet. Hoparlör adama, büyük hoparlör adama bir saygı duruşu, like atın. Evet. Üzücü bir ayrılık oldu aramızdan. Ama yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Bölüm burada bitmez sanırım. Ana sığınağa kadar, en aşağı kadar indik. Tüm hikayeyi, tüm gizemleri burada öğreneceğiz ve bölüm bitti. Evet, gerçekten de enteresandı. Dediğim gibi tüm detayları 18.00'da inceleyeceğiz. Teori videosu atacağım detaylı. O zaman kanalıma abone olun. Video like atın. Bu videoyu saat kaçta izliyorsunuz onu da yorumlara yazın. O zaman kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.